Ne ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber video çekiyoruz. Yanımda Fazıl var. Evet, o da kayda girdi. Kaç dakika oldu senin? Sus. Sus. Bak sessiz. Bak.
O yirmi saniye oldu kanka.
Kızarım. Kanka benim de on iki saniye oldu. Arkadaşlar bugün sizinle beraber biliyorsunuz oynamıştık. En son otobüse geçmiştik.
Bir dur, kayıtı durdur, kayıtı durdur.
Efendim?
Bir kayıtı durdur.
Bir dakika arkadaşlar. Bir kaydı duruyor. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu otobüse en son şey yapmıştık. Şimdi hemen fullleyelim. Hileli olduğu için hemen fulleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Fire. Fire. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da fullleyelim. Şunu da fullleyelim. Hop. Tamam. Uy. Havalıymış. Of ne güzel, elhamdülillah. Arkadaşlar bugün video çekecektim, başka bir şey dayanamadım, yine en iyi oyun buydu. Onu çok sevdim. Daha doğrusu biliyordum da baya yani iyi gidiyor, böyle şey oluyor. Ee, sarıyor. O yüzden yine bunun videosunu çekeceğim. Sonra o şey vardı, bir tane oyun vardı. Adamlar vardı. O videoyu çekeceğim. Sonra ama yok, o videoyu çekmem, büyük bir ihtimalle şey çekerim. Eee ne çekerdik? Neydi lan oyun ismi? Ay ya of, bir şey bir şey bir şey diye bir oyun var. Bir şey bir şey bir şey, ne güzel bir şey dedim ya. Şuradan patladı. Çok. Ne kadar güç kaybedeceğiz. Geç. Zaten. Ben bir Fazıl'ın yanına gideyim. Yusuf başına bela. Harp var harp. Şuraya bak baba. Baba baba. Arkadaşlar var ya şu an Yusuf harp. Ben niye görüntümü açmayı unuttum?
Evet arkadaşlar, ben aslında ben açmayacaktım.
Aç. Lülü. Yusuf gel.
Dur birazcık sinir oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
<laughs> Fazıl'ın peşine gidiyor. <laughs> Sesini duyuyor musunuz? Gelme gelme. Ben de gideyim dur.
Selamun aleyküm.
Ya oğlum gelemeyeceğim bir yere mi gitsek ya bunu?
Bura burayı.
La kanka senin sesin benim videoma gidiyor, benim videom senin sesin geliyor.
Olsun, bir şey olmaz. Devam edelim.
Devam ediyoruz. Bam bam bam.
Arkadaşlar videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Fazla yanında onun kanalına da abone olup beğeni atabilirsiniz. Lütfen ikimizin kanalına da abone olur musunuz? Lütfen. Teşekkür ederim. Evet. Boş açıklamadan sonra oyunumuza devam ediyoruz.
Oy. Boş işler müdürü Tuğrul konuştu.
Boş iç. Boş iç ne la?
Boş işler müdürü Tuğrul'la konuşuyor saatleri. Tüm kelimeleri.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim. Damla ile Güzel Saatler diye bir kanal var ya, yazın bilmiyorum. Diyor ki bak bir dakika bir dakika susun.
Aynen.
Diyor ki on yedi on iki yaşındayım. altıncı sınıfım, yedinci sınıfa geçeceğim. La yalan oğlum, inanmayın la.
Vallahi bizden bile küçük o çocuk.
Aynı bir dakika sus. Aynı sınıftayız oğlum. beşinci sınıfa daha geçmedi. Daha yediye nasıl geçti?
Aynen arkadaşlar. Ya ben böyle bomba görmedim.
Arkadaşlar devam edelim.
Bombacı bile.
Devam.
Neyse biz keyfimizi bozmayalım. Biz de oruç tutmuyoruz.
Evet. Ya ona yalan söylüyor, onu diyeyim. Ha bu arada kuzeni Kerem de, o da yalan.
Arkadaşlar bu.
Birinci sınıfa gidiyor, yalan atıyordu.
Yo o ikiye gidiyor. Doğru.
Kerem miydi?
Evet.
Nasıl lan yalandı benim bildiğim.
Yok oğlum ikiye gidiyor. Arkadaşlar bu arada bu daha daha böyle videolar istiyorsanız da like atıp abone atmayı unutmayın.
Evet. Atmayın. Tövbe tövbe tövbe. Allah. Atın. Yanlış.
Dinlemeyin ona atmayın diyor.
Yanlışlıkla oldu abi.
Yani ilk kuleyi yıkacağız herhalde.
Biz yeni arabaya geçiyoruz arkadaşlar.
Ha, düşman da takviye çıkarıyor.
Dört dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Anne. Bir dakika videoyu durduruyorum. Yusuf üstüne bir şeyler. Ya abi ya hep fişneler üstüne dökmüş. Neyse arkadaşlar başladı mı? Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şuradan garaj diyelim. Git diyelim. Evet. Bas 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 bas. Ay. Ya bir Yusuf başımızın belası keşke uyanmasaydı ya. Annem ağlıyor mesela. Nasıl? Devam et devam et. Allah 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 Allah. Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Tövbe. Of. Tekel challenge. Hiç uğraşmaya <laughs> gerek yok. Kaç mermi?
altı dakika oldu. Ben bir on dakikayı deneyeyim yine arkadaşlar. Oluyorsa böyle bir on iki dakika. Bu arada gerçekten Mobizen kabul etmiyor. İlk videolarımı kabul etti, bilmiyorum. Nasıl bir şey oldu? Ya yorumlara bir yazın, onun bir çaresini bulmam lazım benim. Siz yani size yarar, bana bir şey yok, sıkıntı yok kısa bir şey. Siz yazın ki ben bilmiyorum. Ananız. Tövbe tövbe estağfurullah. Bu kaç video oldu lan? Yedinci video.
Kanka bir şey diyeceğim.
Söyle Fazıl.
Ben bunların hiçbir yararını görmedim.
Ne oldu?
Bir videoyu durdur.
Durdurdum.
Ya ben bunların yani bir faydasını görmedim. Tek Google Play'den aynı. Hileli de aynı.
Ne ya?
Ya oyunlar. Hileli de aynı, hileli de aynı.
Oğlum Happy Mod'dan daha şey kanka yer kaplamıyor. Kaplamıyor. Hadi.
Ama
Bu arada videoyu durdurmadım. Tüm dediklerinin videoda.
arkadaşlar bu ara Tuğrul'da yani hile Happy Mod.
Biliyor zaten salak. He biliyorum. Kaç kere de açıkladım. Dedim bilmeyenler için de. Dedim ama bak yalan söylemeyin. Öbür videolara bakın görürsünüz.
Ne?
Ya <laughs> Yusuf. <laughs> Yusuf var ya Fazıl'ın canına bir düşüyor bir düşüyor bir düşüyor çekemiyor. <laughs> Allah'ım sal abi. Ananı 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 ananı. İyi geldik iyi geldik.
Bana ne diye bir şey yok. Bana ne, bana ne?
What the fuck? What the fuck are you? Ağlamasa zaten şaşarım arkadaşlar. Hı. Hı. Ağla. Patla. Ne yapayım abi?
Yusuf dur. Yusuf dur.
Sinirlendim. Duyuyor musun? Fazıl'ın canına düşsün. Benim için sıkıntısı yok. Ananı avradını kaybetti.
Ben de. Telefon.
Koş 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 lan hayır. Benzin bitme. Allah aşkına. Arkadaşlar yeni arabamız hayırlı olsun. Evet. Yusuf'un ağlamasından, benim bağırmamdan artık bıktım. O yüzden Fazıl'ın yanına geliyor.
Aynen.
Bakın burada.
Oyuncu ismi Fazıl olsun. Benim.
Salak. Garaj diyelim mi? Arkadaşlar yeni arabamız geldi. En iyi arabalardan biri. Zırhı çok güzel bunun. Bakın bakın.
Nasıl güzel mi?
Oha nasıl tamamladın ya iki saniyede?
Salak hileli de sıfır para.
E, para falan veriyor mu?
Hı hı. Ha veriyor da. Sıfır her şey. Sıfıra full hileli ya. Arkadaşlar bu arada niye hileli bilmem e, oynayamıyorsun falan demeyin. Ben onu hi hilesiz de e, bilenler bilir.
Aynen ben Tuğrul'la oynuyorum.
Ye kaç gün?
Hilesiz yani.
Anca yüz doksan dört güne dördüncü arabaya geçiyoruz.
Aynen yani arkadaşlar.
Böyle sizi bekletmeye bence hiç gerek yok. Yani direkt direkt böyle oynuyoruz işte yani.
Abi oyunun ismi ne, ben de hileli gibi.
Ne?
O oyunun oyunu. De, dur ben yazayım onu.
Bomba yazma oyunu da. Ne oluyor? Bak yine benden çalıyorum bak.
Çalabilir miyim?
Çal.
Tamam.
Biraz.
Çalabilir miyim?
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Çalmak.
Baba böyle değil. Çalabilir miyim? Sanki şu şey gibi.
Çal.
Arkadaşlar bu arada bu bir tane kaldı bundan ayrı.
Ama oyunun ismi ne ya?
on dakika oldu.
Bakayım.
on dakikaya kapanmadı.
Bekle geliyorum. Son bezmi oyunu.
Heh, bak, bak nasıl dedim? Çalıyor. Fuat abi. Fuat abi.
Kanka aklında tut. Eranto diye. Eranto diye.
Eren Todiye.
Eranto diye. Size Happy Modu öneririz.
Evet ben oğlum öbür videolarımı görmedim mi? Hep Happy Modu öğren önerdim.
Neydi Eran?
O tiye midir? E, çıkar. Yusuf bir dakika sus ya.
Eranto diye.
Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Yusuf'un ağlamasından çıldıracağım artık, patlayacağım, gebereceğim. Geç çocuk.
Ya olmuyor. Çıldıracağım. Eran, Er, Eran.
Ne oluyor lan?
Eran'mış ya. Eran.
Oyun niye titredi? Ay.
Eran.
Aa! Beş metre boss geldi. Heh, görüntüm açıldı ben. Oo.
Kanka ben videoyu izlemeyeyim, sen şuna bir baksana ya. Nasıl oldu?
Dur. Gel. Misafire gidelim gel. Bir dakika arkadaşlar. Dürürüt dürüt. Bak ismini söyleyeyim sana.
Hı.
E A
Bir dakika. E A.
R N T O.
Eranto diye iki.
He o. Tamam arkadaşlar.
İki yıldızı var.
Sıkın evet. Hop şuradan bas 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 bas. Şuradan pat diye kapıyı kapattım mı? Ses var mı? Yok. Bitti bu kadar abi.
Aynen yani arkadaşlar.
Kanka ilk defa on iki dakika o yaptım.
Kanka normal. Sen onu yirmi dakika yaparsın. otuz dakika yaparsın.
Ya bu bazı oyunlar.
Hilesiz ben bunu hilesiz biliyorum ya.
Ha bu arada arkadaşlar ben e, sıkıntıyı buldum.
İlk araba fullleyebilir miyim hemen?
Or Şimdi?
Hı?
He, her şey fullebiliyor.
Parasını
Yo para değil. Her şey sıfır para.
Hı?
Beleş ne? Param da on iki milyon falan. Arkadaşlar bu arada kaç yer kaldı? beş yer kaldı ki oyunu bitirmemize. O hikaye modu falan varsa da oynarız. Ne yapayım? on iki dakikalık videomuzu da atacağım. on beş dakika olsun kapatacağım arkadaşlar.
Ay yirmi yapma. yirmi rahat yap.
Bu arada bu şey bitti mi? Belki hile size geçebiliriz bunu.
Aynen yani hilesiz yapabiliriz böyle seri şeklinde.
Evet. Ve hilesiz bitirmeye çalış.
Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Gerçi ben hilesiz de bitirdim. Değil mi ben? Evet.
Tuğrul'un kirli çamaşırlarını ortaya çıkaracağız. <laughs> Tuğrul.
Çıkın.
En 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 ama en saçma anını anlat.
Yok.
He?
Poh.
Aga niye inmedi bu? Neyse.
La bir dakikada mı iniyor herhalde ya? Oğlum kaç kişi geliyor lan?
Bakayım nasıl. Kanka arkada cam var ya, güneşte vuruyor gözükmüyorsun. Arkada gözük gözükmez.
Abi bence de şuraya geçelim. Bir saç.
Ben burada duruyorum şu an video çekiyorum.
Video çekmiyor mu lan sen? Ha, ben video çekiyorum. Bu benim araba bir tip, tipi değişti var ya.
Neyse dur başlıyoruz.
Hı hı. Sana geç tekli korku.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Düşman Parti'de doğru düzgün popüler oyun. Herkesin merdivende dolaşımda oynanıyor. Evet.
Kimden çal? Kimden çaldı acaba? Hiç bilmiyorum. Kimden?
Ama İbne olarak çaldı. Ve sen bu videoyu çekmemiş. Sen oyna bir tane çekeceğim sanki.
Poh. Tövbe. Tövbe. Bak beni yine küfür ettirdi var ya.
Arkadaşlar hemen şu akşam kendimden diyelim.
Ben video çekemedim bir de onunla ya.
Rastgele kupa bir bacak seçelim.
Evet, petrole geldik. Kaldı kaç yer kaldı lan? on dört dakika oldu. Kaç yer kalmış? bir, dört yer.
Arkadaşlar siz dinleyin. Yani biz kazanıyoruz her şeyde.
Evet. Basalım.
Ya oğlum benim bölümümü almayın. Ne oldu?
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. Fazla şimdi çalmasın sana derim. Çal, çalma. Şimdi ben demiştim daha doğrusu öbür videolarda da gene diyeyim. M Y T müzik diye bir şey var. Ondan bir saatlik şarkıları indireceğim. Arkaya fon müziği olarak koyacağım.
Oo çok iyi fikir. <laughs>
Ya hemen mi ya? Abi hemen mi olur ya? Bir sus. Hemen çok iyi fikir. Oo!
Çalacağım.
Çal ben de seni.
Ben kazanıyorum.
Ne yapayım?
Oturalım.
Sen de eşek kulaklarını ya. Uy!
Nasıl bir yeşil oyuncu kazandı ya? Üç tane taşı var.
Yusuf geldi, Yusuf geldi. Yusuf geldi, Yusuf geldi.
Kapıyı açıyor. Geldi ya abi ya.
Balkona niye girmedik gibi?
Yürü git ya. Yürü git.
Ne oldu? Ulan
Kapıyı açtı.
açar parmak ucuna kalkıyor lan.
Açıyor ha kapıları.
Biliyorum parmak ucuna kalkıyor.
Anne.
Çok.
Ters döndü lan araba. Ne oldu değil mi? Bak.
Ben gidiyorum.
Ben şu an patlayacağım herhalde araba. Buraya ben geçemeyeceğim herhalde ya. Baksana. Bayağı zormuş abi buraya. Zombiyi gördünüz mü?
Ne ben de biliyorum.
Fazla benziyordu. Şişkoydu. <laughs> Şaka.
Çok komik.
Ne kadar komik ya. Oha!
İndirilmedi.
Şuraya bak. Beş şeydi.
İndirilmedi.
Yerin yoktu.
Lan. Ben bak ben hiç oynamayacağım. Size.
Kanka ne yapayım ben vallahi oynayacağım. Sözüm söz veremem ama yani bir ara çekerim yani. Çekmeyeceğim demiyorum, ben çekeceğim. E senin gibi şey değilim.
Ya ben sizi oynamak için her şey yaparım.
Anne. Ne yapıyorlar işte? Lan o kabloyu çekiyor bir şey yap. Bak.
Bırak Yusuf, bırak Yusuf.
Ya şunun bir şeyine bakar mısınız ya? Sus lan. Çekme diyoruz sana. İlla dövek mi ya?
Ne?
La oğlum. Ya oğlum. Ya bence de rezil olduk.
Böyle. Hadi onu yayınlama.
Yayınlayacağım sana ne? Sus lan. Sus. La. La.
Uçuyor. Yıldızlara bitti sanırım.
Bir dakika. Hı. Şunun tipe bakın ya.
Brawl Stars mükemmel.
Ya şunun tipine bakın ya. Hele hele hele. Hele hele hele. Hadi ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız.
Ben Yusuf şey YouTuber al. Evet arkadaş.
Aa Yusuf ay arkadaşlar Yusuf yirmi beş yirmi beş artık Yusuf'un hesabı. Kamerayı açmayacağım arkadaşlar. Yusuf kusura bakmayın.
Of of dövüyor dövüyor of of of. İlla seni illa seni böyle mi? Hı?
Oo Doğulu ve diye bir şey kazanmış.
Hı?
Hesap başladı. Hesap başladı. Ben dert oldum bana kurban olurum ben sana.
Hayır. Kalanım da demiyorum seni anla.
Oha, haritaya bak, kalp şeklinde.
Ee. Bize baksana. Amca gel lan gel. Allah dert olur bana, olur mu sana?
Azıcık sessiz fazla. yirmi dakika oluyor video. on dokuz dakika oldu.
Gördünüz arkadaşlar.
Uy, kamyona bak. Son seviyedeyim. Sonuncu araba. Sonuncu araba. Fazıl.
Desek ben.
Baktım Fazıl bir kıskandı.
Kanka bu kulübe gelse bu kulüp çok güzel.
Şimdi Brawl Stars videosu niye çekmiyorum? Çok saçma.
Killerlere gel bence. Sonsuz.
Kileleriniz tövbe.
Kuzenimin kulübü. Kuzenim bu kulüpte.
O kuzenini var ya. Arkadaşlar bir kere ben kuzenini sevdim onu.
Bunu izleyen kuzenim. Ne? Devamı ne onun?
Kaç dakika?
Devamı ne? yirmi iki on beş bitti.
Ne? Benim tikim eskiden bilenler bilir. on sekiz rütbeydim. Hatta on sekiz on sekiz rütbeydi o. Nasıl bir şey ya? on sekiz on sekiz bin kupayı bir hesabımda. Fazıl.
Tamam biz senin kendini dinlemek zorunda mıyız arkadaşlarım bak.
yirmi beş yirmi beş rütbe benim tikim.
Arkadaşlar ben bunu da çekmeyeceğim. Bunu da iptal ediyorum.
Bu çocuk video çekmiyor, bana gelip kopya çekiyor sonra bak çıldırtma beni.
Ha ben o oyunu oynamak istiyorum ama inmiyor.
Hii, şuraya bak.
Ya oyun inmiyor. Şimdi var ya oyun inmiyor.
Petrol mu? Nasıl bir yerde? Arabamız dik kaldı böyle.
Oynanmıyor ya. Lan indiriliyor sonunda.
Yoruldum, Allah çarpsın yoruldum.
Hiç mi paran gitmiyor lan senin?
Para yok ki, para yok. Her şey sıfır lira.
Güne baksana.
Tövbe tövbe.
<laughs> Tövbe tövbe. otuz birinci gün.
Anlayanlar yoruma yazsın. altmış iki altmış iki. Öyle büyük bosslar geliyor ki. Bak şimdi bak. Zombi burada bir yerde gelir.
Hı oğlum.
Yok o değil salak. Bak şimdi izle. Bak bak. Bunlar değil. Bunların hiçbiri değil.
Bunları da sen ezer geçersin.
Çok, çok basit. Aha bu. Gördün mü?
Gördüm.
beş metre. Bunun bir de a, e, ortası var. Aha bu. Bak çıkıyor hemen dedim.
Aha indirildi.
Ne kadar şanslıymış. Of. Bas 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 bas. Oy, neymiş?
Lan indirilmedi mi?
Güçlendirici kaybetti. İndirildi mi indirilmedi ya, kuramıyorum bile, yükle bas.
Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Evet yükleyeceğim.
Cephane tükendi.
O da tükendi. Aha. Arkadaşlar bu arada bu bitti mi?
Zırhlar bitti.
Özgür sürüş diye bir şey var. Tüm arabaları seçip kullanabiliyoruz. Arabaların ilk halinden ortaki hali falan. Ben onunla da video çekerim.
Sen hala hikayeyi mi oynuyorsun?
Bir tane hikaye modu var da onu bilmiyorum.
Ben de onu oynuyorum.
Hikaye modu bu değil salak. Medihat, Medihat. Tövbe tövbe.
Mükemmel.
Kafa atıyorum la hepsini.
Ben sayıların hiçbirini bilmiyorum anlamını.
Annem bağırdı sonunda. Evet, haklı. Çok haklı. Vallahi haklı. yirmi iki dakika oldu, bir bit ya.
Ben bir Mobizen'i şey yapayım.
Ama bizden de ilk defa benim yirmi dakika oldu bak. Bak o ben anladım.
Ve Asistende en fazla on dakika.
O bazı oyunlarda olmuyor. Bazı oyunlarda yirmi dakika otuz dakika oluyor.
Asistende şöyle olmuyordu. Asisten en fazla on dakika çekiyordu.
Ben Roblox çekmeyeceğim. Arkadaşlar ben bundan sonra Roblox çekmeyeceğim.
Ben de.
Çok kötü.
Ya zaten ben iki tane bu.
Ve son. Burayı geçtik mi son arkadaşlar. Hadi bakalım.
Sonra hikayenin devamını anlayacağız.
Hikayenin devamını anlayamıyorsun ki salak. Bu şeye gideceğiz. Son son şeye gidiyoruz arkadaşlar. İlk başta hatırlarsınız bir görsel vardı. Bir gemi diyordu ki gemilerde e, gemilere gelmeniz lazım. dört ayda. dört ayda değil. otuz üç günde geldik. iki eksilt. otuz bir günde geldik kardeş.
Niye her yıl bir iki gün mü?
Ya ne alaka Fazıl ya senin ben o.
Ne sana ne?
Ya bak yine geldi Fazıl, şarjları almış. Bırak lan şarjları. Fazıl.
Ama bir daha başlayacak.
Fazıl şarjları al.
Yusuf, bırak onları.
Ver onları bana. Ver onları bana.
<laughs>
Ya Fazıl al.
Gel.
Al al bırak.
Bir başlıyorum. Hazır mısın?
Uy. Evet.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
yirmi iki dakika oldu.
doksan doksan biraz yine bugün sizlerle beraber
Üçüncü videosu üç videoyu sildi ya.
bakın ünlü ünlü TikTok'un Fare Çalıştım. Evet, oynaya basıyoruz. Bir tane olduğunu basıyoruz.
Ya şu bir, bir güçlendirici mi? Ananı.
Ve öyle basıyoruz. yirmi liramız var. Aa, herkese de var. Herkese de var.
İşte diyorum sana. Her şey full. Ya abi Allah aşkına niye benim şansım?
Hemen bir geçelim.
Burada geçemeyebilirim ha.
Arkadaşlar.
Geçemeyeceğim de yüzde yüz.
Niye?
Çok var. Hem de benzin, benzinimi onun abi.
Her şeyi her şeyi yükseltiyorum arkadaşlar.
Lan!
Her şeyi yükselttik, gidebiliriz.
Uçtum. Uçtum.
Hadi arkadaşlar devam.
Güçlendirici kaybedildi. Tamam.
Milletin kafasına sıkıyoruz ya.
Şok. Eee, arabanın tipine bak. Tıra dönüştü.
Buraya işte montaj koyuyoruz. Orada millete sık öldürüyoruz ha. Bazen öldürmeden
Seninki kolay oğlum. Daha birinci arabadasın. Ben sonuncu, onuncu arabadayım.
ben sonuncu arabaya doğru geleceğim bugün.
Gelirsin iki, ben ilk, ben iki, iki günden geldim.
Sonuçta hilesi. <laughs> Pardon, hileli. Sonuçta hileli yani.
Hilali'de otuz güne anca geliyorum. Hatta yok, ben Hilali'de iki haftaya gelmiştim.
Ben otuz birinci günde var ya daha bu arabadaydım. İlk arabada. <laughs> Normalinde.
Yo ben öyle bir şey olmuyor ki, geçiyorsun her türlü.
Aa geldik. Benzinliğe geldik arkadaşlar.
Ha geçiyorum fazla herhalde. Arabamın tipi tip değil ama. Bilmiyorum, herhalde geçiyorum.
Araba motoru patlar orada.
Salak motoru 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 ha, motoru.
Motor motor eğer arızalanırsa.
Çok var, çok var. Hadi benzin çok var, yeter. Arkadaşlar inşallah yeter. yirmi altı dakika oldu. Yarım saat oluyor.
Oha.
Geldik be. Gel son şeyini izleyek, gel. Gel gel gel.
Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
La son şeyini izleyek. La salak gel. Şşş.
Lan videoyu dur.
Arkadaşlar siz de izleyin.
Dur kamerayı düzelteyim.
Ben de.
Olmuyor. Oluyor mu?
Son şeyi.
Gözüküyor mu?
Evet. Herhalde. Evet. Şeyler oldu. Biz içindeyiz. Bu arkadaşlar gemide bir şey vardı.
E, oyun bitti mi?
Arkadaşlar bitti.
Vallahi. Nasıl?
Görevler varmış. Keşif neymiş? Gizli hayatta kalma bir şeyler diyordu, anlamadım.
Kanka bence bir şey diyeyim mi? Oyunu devam et. Bence oyun devamı da vardır.
La şunu bir çeksene, al.
Bir sürü mod vardır.
İşte. Kanka sen de keşif diye bir mod var.
Tamam bunu oyna.
Anana. Aa, birinci arabaya geldi.
Yani demek ki her modda her
Neyse arkadaşlar çok uzun kaçtı? yirmi yedi dakika oldu, düşünün.
ben arkadaşlar yirmi yedi dakika yapacağım.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Doğru.
Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.